Selamlar sevgili dostlar. Bugün motosikletime biraz para harcayacağım gün. Açıkçası epeydir düşünüyordum ama bir türlü fırsat bulamıyordum. Ne yaptıracağım? Öncelikle şu illeti, şu cradle'ı şu saçma sapan yerden kaldırıp şuraya aktartacağım. Ki bunu pek çok GS kullanıcısı, F800 GS kullanıcısı yapıyor zaten. Çünkü yeri gerçekten çok saçma. Hiçbir işe de yaramıyor orada. Ve gördüğünüz gibi çantama da çarpıyor aslında kıyısından. O yüzden beni çok rahatsız ediyordu. Ondan bir kurtulacağım. Belki o vesileyle, bilmiyorum, o cradle'e uygun bir aparat var. O aparatı aldığınızda telefonu direkt onun içine koyuyorsunuz. Ve böylece telefon tutucu ihtiyacınız da ortadan kalkıyor. Şunu da ortadan kaldırmış olurum. Şimdi diğer bir konuda gidon yükseltme arkadaşlar. Benim boy 1.71-72 civarı olduğu için hafif öne doğru eğildiğimi fark ettim kullanırken. Yani dikten biraz daha aşağıya doğru eğildiğimi fark ettim. Tam bir dik oturuş olmadığını fark ettim. Ha, çok rahatsız ediyor mu? Hayır, ama motosiklet biliyorsunuz özellikle uzun yolda konfor ihtiyacı hissettiren bir cihaz. Yani daha çabuk yoruluyorsunuz. Kolunuz, sırtınız ağrıyor. Dar dönüşlerde ya da düşük hızlarda kontrol öne doğru biraz uzanmak zorunda kaldığınız için nispeten bir tık daha zorlaşabiliyor. O yüzden daha dik oturmak adına ve motosiklete daha da çok hakim olmak adına gidonu hem biraz yukarı hem biraz kendime doğru yaklaştırmayı planlıyorum. Onu da Ümraniye'de çok iyi bir ustamız var. Onun orada halletmeyi planlıyorum. Açıkçası bu parçanın orijinali olmadığı için, özellikle gidon yükseltmenin orijinali olmadığı için maalesef serviste zaten yaptırma şansınız yok. Hani neden serviste yaptırmıyorsunuz diye düşünüyorsanız F800 GS için gidon yükseltme aparatı maalesef yok. O yüzden mecburen alternatif seçenekleri düşünmek zorundasınız. Ama tabii bildiğiniz, güvendiğiniz ve özellikle BMW konusunda ehil olan insanlara yaptırmanızı tavsiye ederim. Benim Ümraniye'de gittiğim ustamız da tam bu konunun ustası. O yüzden bakalım gerçekten sürüş konforum artacak mı, artmayacak mı? Çünkü yaptıran bazı dostlarımızdan biliyorum, çok memnunlar. Özellikle taktırdıktan sonra çok rahatladıklarını söylediler. Hem kollarının hem vücutlarının hem oturuş şekillerinin çok rahatladığını söylediler. Ya şimdi bu kadar dostum da gerçekten rahatladığını söylüyorsa elbet bir sebebi vardır diye düşünüyorum. O yüzden ben de yaptırmaya karar verdim. Maliyetine gelecek olursak sevgili dostlar, hem cradle'ı taşıtma hem de gidon yükseltme, işçilik mişçilik hepsi içinde 8.000 lira civarına mal olacak.
Çok büyük bir para değil bence. Çünkü oldukça fazla bir işçilik var. Hem malzemenin kendisi gidon parçaları hem de işçiliği zahmetli bir iş. O yüzden bir de ehil bir usta olunca o para bana çok gelmiyor. Elbette çok ucuz olduğunu söyleyemem ama kalitenin bir bedeli var. Takriben bir 15-20 dakika sonra orada olacağım gibi görünüyor. Sağ olsun Nazım Ustam da kırmadı beni. Bugün sabah aradım. Araya sıkıştırabilir miyiz dedim. Elbette dedi. Kolay değildir böyle motosiklet mevsiminin açıldığı zamanlarda ustalardan randevu bulabilmek. O yüzden gerçekten kendisine de ayrıyetten teşekkürü borç biliyorum. Kırmadı. Gel abi araya sıkıştırır hallederiz dedi. Vallahi benim için çok önemliydi, çok kıymetliydi sağ olsun. Çünkü şu an gerçekten artık motosiklet sezonunun açıldığı, herkesin yollarda olduğu, bakımını yaptırdığı bir dönem. Bu dönemlerde değil ustalarımızda, servislerde bile yer bulmak zaten çok zor. Ümraniye Nazım ustamızın mekana geldik. İşlemler burada yapılacak. Nasılsın Nazım ustacığım, iyi misin?
İyi abi sağ ol, sen nasılsın abi?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Taşıma işlemi bitti. Birazdan gidon yükseltmeye geçeceğiz.
Benim elimde şu anda
Şöyle. Saçma sapan yerden göstergenin üzerine aldık. Speed Moto'da Adem Ustam selamlar. <laughs>
Selamlar.
Gidon yükseltme işine başladık.
Şöyle.
Gidonu aşağı yukarı 1,5 santim yükseltip 1,5 santimde bana doğru yaklaştırmış olacağız bu işlemden sonra. Muhtemelen sürüş konforunu da etkileyecek.
Evet.
Adem Usta, benim gibi boy problemi olanlar için tavsiye edersiniz galiba, değil mi?
Kesinlikle tavsiye ederim. Zaten bayağı işe yarıyor. Yani 1,5 santimlik bir parça ama bayağı işe yarıyor yani, işlevli.
Kablo boyumuz da yeterli galiba. İnsanlar onu çok merak ediyor.
Evet. Kablo boyu da yetiyor.
Tabii bu arada bu işlemi yapmak için benim gibi bir de böyle çanta kullanıyorsanız buradaki cradle'ı da alıp buraya taşıtmamız gerekiyor, değil mi Adem Usta? Yanlış söylemiyorum.
Evet. Doğru.
Yani cradle buradaysa biraz problem oluyor.
Cradle'da yukarı taşımak gerekiyor.
Hoş, zaten cradle'ın yerinin saçmalığını herkes söylüyor. Yani F800'de bu gerçekten saçma sapan bir yer. Şuraya telefon koyup nasıl bakalım ki aşağı eğilip yani.
Evet. Zaten o bence mühendislik bir hatası.
Vallahi aynı şey ben de YouTube kanalında bu motosikletin tanıtımında söyledim. Hani hiç yakışmıyor. Hakikaten yani BMW'nin bunu yapmış olmasına da ben anlam veremedim.
Evet. Çok haklısınız.
Yani böyle bir şeye nasıl atlarsın? Hani hep bakış karşıda olacak diyoruz. <laughs> Cradle aşağıda. Ben telefona nasıl bakacağım?
Evet. Doğru. F900XR'da da aynı şekilde. F800'lerde, F700'lerde de aynı şekilde.
Ha, bence bu kadar tepkiden sonra değişir diye tahmin ediyorum ama. Kulaklarına gitmiştir herhalde. Ya umarım.
İnşallah. Umarım.
Arkadaşlar bu arada Speed Moto'dayız. Şöyle bir girişi göstereyim ben size. Nazım Ustam ve kardeşi Adem Usta. Belli bir torkla sıkıyoruz galiba, değil mi?
Evet.
Adem Usta. Bu da çok hassas.
Gidonları torkluyoruz. Evet, çok hassas.
Yani buradan şunu çıkarıyor arkadaşlar aslında. Bu iş öyle herkesin yapacağı bir iş değil. Ehil ellerde yapılması gereken bir iş. Oo, bayağı öne geldi. Adem Usta. O santim hakikaten o santim gibi değil yani.
Şimdi direkt gidonu.
Öne geliş açısı çok farklı oldu.
Evet, gidonu ayarlayacağız şimdi. Doğru.
Evet, işler böyle devam ediyor arkadaşlar. Bize müsaade. Bitince tekrar devam ederiz. Son rötuşları yapıyoruz. Adem Ustam şu an ne yapıyorsun?
Şu anda gidonun açısını ayarladık.
Evet.
Üst vidaların torklamasını yapıyoruz. İşlemimiz bu kadar.
Torklama niye önemli Adem Usta? Merak edenler için.
Torklama gevşemesin diye ve mavi Loctite kullanıyoruz.
Çok sıkmak da iyi bir şey değil, değil mi Adem Usta?
Evet, değil.
Onun bir ayarı var yani.
Çok, evet. Bir ayarı var. Zaten çok sıktığınız zaman bu üst kepler çatlar.
Hah.
Kırılır.
Kaş yapayım derken göz çıkarırız yani. <laughs>
Evet, aynen öyle. Onun çünkü orijinal bir tork değeri var. Onu da sıkmak gerekli. Bunların da tork değerleri 25 Newton.
Evet arkadaşlar, her işin bir inceliği var işte, yani öyle alelade kendimiz söküp yaparız diyoruz ya bazen. O iş öyle değil.
Bu kadar.
Ellerine sağlık Adem Ustam.
Ne demek?
Teşekkür ederim. Her zaman her zaman geliyoruz. Evet, bütün işlemler bitti arkadaşlar. Birazdan mini bir test sürüşü yapar. Ondan sonra yolumuza devam ederiz. Tekrar teşekkür ediyorum Adem Ustacığım. Ellerine sağlık.
Ne demek?
Çok sağ ol. Evet sevgili dostlar, Speed Motor'dan çıktım. Nazım Usta ile Adem Usta'mın yanından çıktım. Sağ olsunlar. Gayet güzel bir işlem yaptılar. Öncelikle cradle buradaydı. Buradan şu bölgeye taşıdık. Şimdi buraya istersem navigasyon, istersem telefon tutucu takabilirim ya da böyle bırakabilirim. Problem değil. Şu sıkıntı ortadan kalkmış oldu. Diğer işlem de neydi? Gidon yükseltme işlemiydi. O da şu parça. Gidon yaklaşık 1,5-2 santim civarı bana yaklaştı ve bir o kadar da yukarı doğru kalktı. Şu an kollarımın pozisyonu, oturuş pozisyonum daha da rahatladı gerçekten. Özellikle benim gibi hani kol boyunuz çok uzun değilse ya da işte boyum 1.71 civarı, 72-71 civarı, boyumla orantılı olarak da kolum da çok uzun olmadığı için biraz böyle eğiliyordum öne doğru. O da uzun yolda biraz konforu bozuyordu açıkçası ama şimdi o hani biraz eğiliyorum dediğim şey ortadan neredeyse tamamen kalkmış gibi. Kollarım daha da bir rahatladı gidon bana yaklaştığı için. Bence gayet faydalı bir şey. Çünkü motosiklet kullanıcılarının uzun yolda aradığı şey konfor. O yüzden bu gidon yükseltme sayesinde özellikle uzun yolda konforum çok çok fark edecek diye düşünüyorum. Öte yandan bir konu daha var. O da dar alan manevraları arkadaşlar. Dar manevralarda da gidonu tam kırdığınızda kolunuz kısa olduğunda uzak kalan kolunuz öne doğru bir eğilmenizi gerektiriyor. İster istemez yetişemeyecek gibi ya da zor yetişecek gibi oluyorsunuz. Şimdi o sorun da oldukça azalmış oldu. Gidonu kırdığımda bile kolumun açısı çok fazla bozulmuyor açıkçası. O yüzden bence çok faydalı. Tavsiye eder miyim? Şu an tavsiye ederim derim ama biraz daha kullanmam lazım. Eksilerini artılarını tartmam için ama hem ileri sürüş eğitimi hocalarından da fikir aldım. Onların da görüşü faydalı olacağı yönündeydi. O yüzden onların da tavsiyesine uydum aslında bir yandan. Bence iyi oldu diye düşünüyorum. Nazım Ustam'ın da Adem Ustam'ın da ellerine sağlık. Speed Motor bu konuda gerçekten can kurtaran gibi. Ne zaman bir şeye ihtiyacımız olsa, ne zaman bir sıkıntımız olsa anında çözüm üretiyorlar. O yüzden onlara tekrardan çok teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş artık ben havada güzelken biraz sürüş keyfi yapmak istiyorum. O yüzden şimdilik bana müsaade. Ama her zamanki gibi ne diyoruz? Hayat da bilgi de paylaştıkça güzeldir diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.